Merhabalar dostlar, arkadaşlar yedi Ağustos iki bin yirmi beş tahtacımız ne iş yaptı? Tahtacımız ki Bank of America arkadaşlar. Toplam bugün elli üç milyar T L'lik işlem hacmi yapmış. Nette de üç yüz kırk sekiz milyonluk alış yapar arkadaşlar. Bakın artık Bank of America nette de ne çok iyi ne çok kötü arkadaşlar. Tam böyle aralarda gezinmeyi seviyor ama işlem hacmi olarak da yine zirvelerde tabii ki. Hemen bakalım neler yapmış, neler almış, neler çok satmış. Şimdi bir milyar üç yüz milyonluk Akbank almış. Yapı Kredi'den beş yüz sekiz milyonluk, Turkcell'den üç yüz yirmi iki milyon, Sahol'dan iki yüz üç milyon ve Cante'den de yüz seksen üç milyonluk alış yapmış gözüküyor arkadaşlar. Gayet de güzel gözüküyor ama iki tane banka olması biraz değişik. Hadi hayırlısı bakalım nelere kadir, bakacağız hep beraber. Satışlara baktığımız zaman arkadaşlar dün en fazla aldığı Türk Hava Yolları'nın arkadaşlar dokuz yüz seksen sekiz milyonluk satmış satmış. Vay anam. Türklere benzedi bu Bank of America. Amerika olduğunu <laughs> aldanmayın. Tüpraş hatta bazen bıyıklı bank, yabancılar diye de düşünüyorum arkadaşlar. Tüpraş üç yüz otuz beş milyon. Onun dışına baktığımız zaman Aselsan'dan üç yüz on dört milyon. Bimaş'tan iki yüz doksan milyon. Garantiden de yüz doksan beş milyonluk arkadaşlar net satış pozisyonunda kalmış gözüküyor Bank of America. Peki arkadaşlar başka nelerimiz var hemen şöyle. Şimdi Bank of America arkadaşlar Tera ve iki milyarlık alışla ilk sırada. Bakın aracı kurumu ünlü dört yüz altmış iki milyonlukla ikinci sırada, A bir dört yüz kırk bir milyon. Bank of America üç yüz kırk sekiz milyon dördüncü sırada arkadaşlar. Neredeyse bir ilk beşe giremeyecek. Akbank'ta iki yüz seksen altı milyon. En çok satışta İş Bankası bir milyar. Integral dokuz yüz altmış bir milyon, Q N B dört yüz on dokuz milyon, Info üç yüz altmış dört milyon, Deniz'de üç yüz beş milyon satışta arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Yani burada garip gelen tabi durumlar. İki tane garibimiz var. Biri Bank of America'nın dördüncü sıraya düşmesi. İkinci de arkadaşlar dün en çok aldıkları bugün neredeyse en çok sattıkları gibi ve bankacılık. Bakın bankacılığa yüklenmiş. Bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.